İşte Tahsin Şef'in bugün Çatalca'da yaşayan Gamze Hanım ve ailesi için hazırladığı muhteşem açık hava sofrası. Mangal ateşinde közlenen patlıcanın sarımsaklı yoğurt, kıtır ekmek ve özel sosla muhteşem buluşması. Köz patlıcan ezmesi. Alüminyum folyoya sarılıp ateşte közlenen patatesin tereyağı ve rende kaşarla tanışmasıyla damaklarda iz bırakan çok özel bir lezzet. Közde kumpir. Tahsin Şef'in özel marinasyon tarifiyle mangal ateşinde pişen tavuk kanat ve antrikot. Ve tahinli helvanın süt, limon suyu ve tereyağı ile iç içe geçip üzeri kızarana dek fırında piştiği mis gibi fırın helva. Bugün de soframız çok leziz görünüyor. Ellerine sağlık Tahsin Şef. Afiyet olsun Gamze Hanım.
Çok güzel oldular.
Gamze Hanımcığım, bu bölüm Tahsin Şef'i övme bölümü. Haberiniz olsun.
Gerçekten bunu tüm samimiyetimle söylüyorum.
Gözlerimin içine bak konuş.
Tahsin Şef'in enerjisi yemeklerine geçtiğine eminim bir kere öncelikle. Enerjisi, hareketliliği, çabukluğu. Gerçekten ben <laughs>
Çenesi.
evet çenesiyle de <laughs> mükemmel gözlerin güzelliğiyle de
Gözlerinin güzelliği.
Komşuluk ilişkileriyle de.
komşuluk ilişkileriyle de muhteşem bir şey.
Bunun öcünü alırım. Bunun öcünü alırım. Bana hiç evliliğin kenarından geçmemiş, buna yeltenememiş insanlar lütfen flörtlerimle alakalı düzgün konuşsunlar.
Harika bir şef.
Şimdi bu kadar güzel işin şakası bir yana gerçekten mahcup oluyorum böyle şeylerden. Hani biz şakasını övdürtüyoruz falan diyorlar ama gerçekten çok mütevazi bir insanımdır normalde. <laughs> Sadece biraz eğlenelim diye yapıyorum. Yoksa hiç istediğimden değil.
Sabahtan beri Gamze Hanım'a sufle veriyorsun. Onu da söyle, bunu da söyle diye. Farkında mısın?
Hazır konu açılmışken diye dedim. Hani eksik kalmasın, maksadım, niyetim o. Her şey böyle dört dörtlük açıklansın diye. Ben de sana çok teşekkür ederim. Çok güzel, çok keyifli bir gündü. Bahçen, buradaki ortamın, anneanne, hepsi dünya tatlısı.
Evet.
Umarım yemekleri beğenir. Umarım gerçekten ailenle oturup yediğin çok lezzetli bir akşam yemeği olur sizin için.
Çok teşekkür ederiz. Yani bizim için çok güzel bir unutulmayacak bir anı bıraktınız.
Süper oldu. İzler izler durursunuz artık.
Kesinlikle.
O zaman daha da unutulmaz olsun diyerekten ben...
<laughs>
Günün anlam ve önemini anlatan bir şey söylemek istiyorum. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Günün sözü bu olsun mu?
Olsun.
Hadi hediyeyi verelim.
Umarım muhtaç olduğu şey de kül olur bu arada. <laughs> Şimdi bunu uzattınız ve ben size evinizdeki yaşamı pratikleştirmek için kullanabileceğiniz böyle mutfak eşyaları şöyle bırakayım mı?
Ya niye zahmet ettiniz? Ay, çok teşekkür ederim. Tamam olur.
Ama gayet güzel.
Yani gerek yoktu ama güzel bize bir hatıra kalmış oldu.
Ya tabii ki öyle.
Teşekkür ederim.
Bakar bakar rendelerken bir şey karıştırırken aklınıza geliriz artık.
İnşallah sizin elinizin lezzeti de bize geçer <laughs> aynı zamanda.
Amin. Amin. Keşke olsa öyle ama nasip. Ah aman elinizin lezzeti bana geçemedi. Ya da Tahsin'im gel bir yemek yap diyorsanız hemen www.showtv.com.tr adresine girip beni evinize davet edebilirsiniz. Biz de geliriz. Bağ bahçe demeden mangal yakarız, fırında yaparız. Ne olacağı bize kalmış. Birbirinden lezzetli yemekler yapmaya söz veriyoruz. Komşunuz varsa da artık bir <laughs> belki tanışırız. O yüzden bugünlük de maalesef ki bu güzel sohbetin ve yemeklerin sonuna geldik. Bir sonraki Şef Kapımda da çok lezzetli ve kahkahalı günlerle buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.